Clash of Clans'ın ilk bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Oynuyoruz. Daha oyuna yeni başladım. yirmi beş bin. Hadi lan. Hadi lan. Hemen bir atak yapalım. Basit yer basit. Gir şuradan. Sar buradan etrafı böyle. Gir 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 gir. Sen de buradan gir. Böyle bir şeyler topla bizim için. Oo dev. Dev göndermiş iki tane. Bayağı bir seviyede. Abi sen en iyisi onlarla uğraşma. Ha. Abi deve vursa öldüremez çünkü onu öldürene kadar zaten o gider parçalanır. Abi hadi okçular. Ben okçulara en çok güveniyorum. Allah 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 Allah. Hadi bu videonun uğruna bir beş like bekliyorum. <laughs> Arkadaşlar size çok duygulandığım bir anı anlatacağım. Bugün bilişim dersinde oyun takıntısı yazdığımda ilk başta benim eski kanalımdaki videom çıktı. Ne kadar duygulandım. Ne? Ne kadar proje. Oha oha oha. <laughs> İksir deposuna esirdi. Baran'ın arkadaş yanımda videosunu renderlıyor. on beş değil, on altı değil on beş olacak. Buradan da bir yirmi beş okuyacağım. Buraya da videodayım yazayım da biraz bir şey göndereyim. <laughs> Daha beş kişiyiz. Ee, evet, D G adını ben Bunu bu klandan çıkamıyor ya. Hadi
Bu resimler ne lan?
Ne ismi? Kanka hepsi senin yaptığın skyler değil. Klan arıyor.
beş dakika geçmez istek gelecek. <laughs> Saniyesinde iki tane geldi. Ben dedim ki kanka sesini azaltır mısın?
Pardon. Intro.
Görüşürüz. Gireyim mi?
Pardon pardon pardon.
Tamam mı? Seninkine geleceğim bak. Çocuk o kadar zahmet etmiş. Ben de Türk sanmamıştım. Lan oyun kastı. Dur geldim geldim hadi. Bakayım kaç kişisin? Tamam abi ben burada bakalım Alper gel ha. Oha üç bin üç yüz şey istiyor. Tamam tamam he he bok geliyor. Git abi sen. Bakayım ya. O K S yapacağım. Hemen klan. Klan. Reddediyorum seni. Yuh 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 yuh. Bak. Hadi abi. Acaba hangisine gitsem? O bak. O piti piti kare.
Face mod muydu, H D mod muydu?
Dik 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 anne çorabımı dik.
He? Face mod muydu, H D mod muydu?
E işte. H D yapacaksın.
Oğlum bu yarın anca olur ya.
Bilmiyorum.
Baksan daha bir olmadı.
Geldim.
Kanka daha bir olmadı lan bu.
Bayağı bir beklersin sen. Kesin başlayacaksın. Bakayım kaç.
Neyse o zaman olsun.
Abi iki kişi daha olursa K S başlayacak. Of büyük yapıldım. Anında mesajlar geldi. <laughs> Baba Pro. <laughs> Vay be Malatyalı lan. O da ben buna girmeyecektim. Hakikaten sekiz yüz kupamız yok.
Bu video... Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Çok kısa bir videoydu. Ee, klan e, köyümü anlattım. Burada çok videomuz olacak. Güle güle, bay bay.